İran'sa bu sabah saatlerinde çok sayıda uzun menzilli füze ateşledi İsrail'e doğru. Ve ilk kez İsrail'de, İsrail güneyindeki en büyük hastane bunun vurulmuş olduğunu gördük. Şimdi tabii İsrail bunun bir anlamda propagandasını yapıyor İran'a karşı ve diyor ki bak gördünüz mü, bunlar hastane vuruyorlar. Sivil hedefleri alıyorlar. Biz halbuki İran'da sadece askeri hedef vuruyoruz diyor İsrail. Merkezde diyor ki kardeşim bizden dalga mı geçiyorsunuz? Gazze'de taş üstüne taş bırakmadınız. Ne hastane kaldı ne okul kaldı diyor insanlar. İran'da diyor ki biz bu hastaneyi vurduk çünkü bunun altında bir askeri mühimmat deposu vardı diyorlar. Şimdi gelen bilgiler anladığım kadarıyla burası yaralanan İsrail askerlerinin tedavi edildiği hastanelerden bir tanesi. Zaten güneydeki en büyük hastane ve herhalde işte bu askerlerin neyse silahı, milahı, cephanesi falan da burada tutuluyor. Zaten hani İsrail burada ciddi anlamda bir, çünkü İsrail bu zamana kadar Gazze'de vesairede hastane vururken ne dedi? Burada militanlar var dedi. E şimdi madem İran'la böyle bir savaşa girildi, diyorlar ki İsrail'e kardeşim sen de hastane vurdun. E buyur şimdi senin de hastanen vuruluyor diyorlar.